Aslan Payı. Günlerden bir gün aslan, tilki, çakal ve kurt beraber ava çıkmaya karar verdiler. Ormanın derinliklerinde uzun süre dolaştıktan sonra nihayet bir dişi geyiğin izini buldular. Hep birlikte dikkatlice peşinden gittiler ve sonunda onu yakaladılar. Avlarının başarısıyla gurur duyan dört yoldaş, sıranın avı paylaşmaya geldiğini fark ettiler. Aslan güçlü sesiyle kükreyerek, "Dörtte biri bana ayrılacak," dedi. Diğer üçü aslanın bu isteğini sorgulamadan kabul ettiler ve geyiği dört eşit parçaya böldüler. Sonra aslan avın önüne geçerek şöyle dedi: "Birinci parça benimdir. Çünkü ben vahşi hayvanların kralıyım. İkinci parça da benim olacak. Çünkü bu avda kuralları ben koyuyorum. Üçüncü parça yine bana verilecek. Çünkü bu benim hakkım. Dördüncü parçaya gelince görelim bakalım İçinizden kim buna dokunmaya cesaret edecek?" Tilki, çakal ve kurt aslanın bu adaletsiz paylaştırması karşısında içlerinde bir öfke hissettiler. Ama korkularından ses çıkaramadılar. Her biri başlarını önlerine eğdi ve sessizce oradan uzaklaştılar. Tilki bu durumu hazmedemeyerek kendi kendine homurdandı. "Büyüklerin yükünü daima paylaşabilirsiniz ama kazancını asla." Bu olaydan sonra tilki, çakal ve kurt kendi aralarında konuşmaya başladılar. Tilki dedi ki, "Aslanın yaptığı hiç doğru değil. Hepimizin bunda emeği var ve adil bir şekilde paylaşmamız gerekirdi." Çakal ekledi: "Evet, aslan bize haksızlık yaptı. Ona karşı cesur olup doğruyu savunmalıydık. Ama onun gücünden korktuk ve hiçbir şey söyleyemedik." Kurt ise, "Birlikte hareket edersek adaleti sağlayabiliriz arkadaşlar. Umudumuzu kaybetmeyelim," dedi. Tilki, çakal ve kurt, aslanın adaletsizliğine karşı sessiz kalmanın doğru olmadığını anlamışlardı. Bundan sonra haksızlığa karşı cesur olup adaleti savunacaklarına dair birbirlerine söz verdiler.
Bu hikaye bize şunu öğretir. Haksızlık karşısında cesur olmak ve adaleti savunmak önemlidir. Çünkü adil ve dürüst olmak herkesin eşit şekilde paylaştığı ve mutlu olduğu bir dünyayı yaratır.